Sevgili arkadaşlar merhaba. Akbank'ın bilançosu gelmiş, ona bakalım. Tabii biz konsolide bilançolara bakıyoruz. Solaya bakmıyoruz. Önce onu söyleyeyim. Bütün baktığımız bilançoların hepsi konsolide. Her şeyde çeyreksel bakıyoruz. Her şeyi temel aldığımız, baz aldığımız nokta öz kaynaklar ve öz kaynaklarına göre neler yapmış, neler yapmamış onu yorumluyoruz. Tabii bazı hisselerde hasılat mahsulat olmuyor. Biz kendimize hasılat uyduruyoruz. Bu bankalarda da faiz gelirlerini hasılat, faiz giderlerini de satışların maliyeti olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ondan haberiniz olsun. Yani bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır benim doğrum yani. Ben böyle kullanıyorum diye doğru da değil. Hep bunu kullanıyorum. Dolayısıyla burada yaptığımız yorumlar işte aşağıda yasal uyarı var. Al sat tut tavsiyesi değil. Yani alırsın, satarsın, tutarsın. Zaten amacımız o da değil. Yani bir şeyin senin nereden alıp nereden satacağını söyleme gibi bir haddimiz de yok. Biz fiyatta uğraşmıyoruz. Biz değer alıp satıyoruz. Fiyat alıp satmıyoruz. Yani kısa vadeli işlem yaptığımız, becerebildiğimiz bir şey değil. Yani açıkça benim becerebildiğim bir şey değil. Önerebileceğim bir şey de değil. Dolayısıyla bir şey değeri var mı yok mu? Alıp orta uzun vade bu en kısa 3 ay 5 ay neyse artık taşırsın. Bilançolar iyi geldiği müddetçe enflasyon üstünde bir getiri olduğu müddetçe taşırsın. Gelmesi de realize olur. Başka bir şirkete geçersin. Başlayalım hasılatta. Şimdi geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar her 100 liralık mal varlıklarıyla yani öz kaynaklarıyla %104 hasılat yaparken bu oran şu anda 43,09'a düşmüş. Bir önceki çeyrekte 40'mış. Dolayısıyla gördüğünüz gibi geçen seneden bir hayli düşük. Yani %100'den değil mi? Yani çok çok yarıdan fazla düşük arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani çok ciddi bir oranda bir hasılat kaybı var. Değil mi? Bir önceki çeyrekten çok hafif biraz toparlamış ama geçen seneye göre çok ciddi bir azalma söz konusu. Gelelim faaliyet karına. Faaliyet karı diyeceğim ama faiz, vergi, amortisman öncesi kardır arkadaşlar. Da faaliyet karı derken ondan bahsedeceğim. Alışkanlık olduğu için faaliyet karı diyorum. Şimdi geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla %22,92 faaliyet karı elde ederken bu oran şu anda 9.22'ye düşmüş. Bir önceki çeyrekte 18.15'miş. Bu da gördüğünüz gibi son 8 çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Yani öyle söyleyeyim. Yani hiç %9.22 hiç rastlanmamış. Bak siz de görüyorsunuz yani burada değil mi? FAVÖK bölü öz kaynak. Neyse arkadaşlar kötü olmuş tabii hem geçen senekinden hem bu senekinden. Gelelim net kâra. Lan ne oluyor buna ya?
Gelelim net kâra arkadaşlar. Şimdi net kârda da her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl 17.28 net kar elde ederken şu anda net karı 7.91'e düşmüş. Ne olmuş? Bu da gördüğünüz gibi son 8 çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Yani hem <clears throat> hasılat azalmış, hem faaliyet yani FAVÖK azalmış, faaliyet karı diyelim, hem net kar azalmış. Öz kaynak büyümesine bakalım. Öz kaynak nereden büyümüş? Evet, öz kaynaklar geçen yıl %21.71 oranında büyürken şu anda 11.15 oranında büyümüş. Bir önceki çeyrek 12'ymiş. Burada da her iki çeyrekten kötü. Kaldı ki hiç Akbank'ın yapmadığı bir şey değerlendirme yapmış arkadaşlar. %13.53 oranda değerlendirme yapmış hiç. Bakın nereden bakıyorum, hiç değerlendirme yapmış mı? Yok. Nasıl olduysa Akbank yeniden değerlendirme yapmış. Yeniden değerlendirme miktarı. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı 12.1, 13'te 1, 25, 25, 26 milyar civarında bir <clears throat> yeniden değerlendirme yapmış. O da aklınızda bulunsun. Hiç yapmadığı bir şey. Bunu da yapmamış olsa belki de yani Akbank'ın şöyle bakayım karı ne kadarmış ya çeyreklik. O da silip süpürecek miydi? Bir bakalım çeyreklik karı ama yazmamışız ki biz orada. Bir bakalım şuralarda varsa. <clears throat> Evet. Hasılat var. Ya belki de o da yani şey olmuştur. Evet, net kara geldik. Çeyreklik net kar. Tamam bakalım o ne kadarmış. Evet arkadaşlar, 15 milyon net kar varmış. Demek ki yeniden değerlendirme yapmasa <coughs> Akbank zarar açıklayacak arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. O yardımına koşmuş yani yeniden değerlendirme. Peki yıllık olarak nasıl büyümüş? Yıllık olarak geçen %102 büyümüş. O da zirve yapmış zaten. Neden? Faizler çok düşüktü değil mi? Bunlar da şov yaptılar. Bedavadan %8 Merkez Bankası'ndan para aldılar. Sattılar yani işte 15'e 20'ye 2,5 katına. Şimdi Merkez Bankası'nın politika faizi 42, bunun 2,5 katı 120 yapar. 120'ye kime satacaklar değil mi? Satamazlar. Dolayısıyla kar marjları falan düştü yani. Bunlar yüksek faiz bankalara yaramaz arkadaşlar. Yani kar marjları düşüyor. Tamam işte eskiden 8'e aldığını 25'e satıyordu. 3 katına satıyordu. Şimdi 42,5 alsa ya da 45'e alsa onu 135'e satabilecek mi? Yok, satamayacak. İşte o zaman marjlar ne oluyor? Düşüyor. Faiz, yüksek faiz ortamı bankalara yaramadığı aşikar arkadaşlar ve yaramamış da zaten. Şimdi gelelim, neyse konumuz şu. Öz kaynakları ciddi oranda düşmüş değil mi? Neredeyse geçen seneye göre 3'te 1 gitmiş. Bir önceki çeyreğe göre gitmiş. İvme aşağı yönlü. Bir sıkıntı olduğu belli değil mi burada? Evet. O da cepte. Bizim baz aldığımız noktada fiyatı 21.12.2021'de 6.06'ymış. Oradan bu yana öz kaynaklar %247 giderken fiyat %561 gitmiş. Tamam, o fiyat çok ucuzdu. Ancak böyle absürt bir fiyat hareketi de olmaz değil mi? Bunun olması için işte şu büyümenin sürdürülmesi lazımdı. Tek başına bilançoya ele alırsanız %37.51 büyüme nedir arkadaşlar? Enflasyon %54 ise enflasyon altında bir büyüme. Dolayısıyla şirketin kendisine hayır olmamış. Kendisine hayır olmayan yatırımcıya nasıl hayır olsun? Birincisi bu. İkincisi, gel gelelim defter değeri, defter şeyimiz 5 yılın en düşük FK'sı 1.37'ymiş. Şu anda 3.13'te yaklaşık 2.29 kat yukarıdan en düşüğüne göre. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.30'du. O da pandemide gördü biliyorsunuz. Şu anda 99, o da %2.53, yani 2.53 kat yukarıda. Halka açıklık oranı 52.65 ideal bir rakam bence, yani iyidir. Yabancı parayı tespit edemedik arkadaşlar. Onu daha sonra yazarız, araştırırız. O bilançolarda vermiyorlar. Biz kendimiz gidip buluyoruz. Evet arkadaşlar, 2023'e 12'nin bilanço fiyatı şu anda 40.08. Bir önceki bilanço fiyatı neymiş? 30.80'miş arkadaşlar. Bilançodan sonra da %30 yukarı gitmiş bir önceki bilançoda. Onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü 50.58'di. O zaman enflasyon %44'tü arkadaşlar sanırsam. Faiz de daha cazipti. O zaman ne oldu? Enflasyonu ve faizi yendiği için. Ama şimdi mevcut enflasyonun ve faizin çok altında bir performans göstermiş. Yani şeyler değişmiş. Bizim tahmin ettiğimiz defter değeri, ben yani daha doğrusu 40.48 tahmin etmişim defter değerini. Benim beklentimin de üstünde gelmiş. Yani 40.62 gelmiş. Yani işte kaç puan? 10, 12, 0.12 puan neyse işte. 14 puan galiba daha iyi gelmiş. Yani beklentim daha kötüymüş yani. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki tahmini defter değerim de 43, yani 44 lira öyle söyleyeyim. Bir sonraki de 44 lira olacak diye tahmin ediyorum. Bunlar tahmin, tutar tutmaz bilmiyoruz. Şimdi <clears throat> tabii kaç yılda kendisini amorti edecek diye hesapladığımızda defter değerinin altında işlem gördüğü için öyle bir şey söyleyemiyoruz. Ama alternatif yatırım aracıyla kıyaslayacağız. Ondan sonra bir sonuca varacağız. Video çektiğimiz tarihi de buraya attık ki hani ne zaman çektiğimiz de belli olsun. Şimdi arkadaşlar büyümemiz %37.51. Defter değerimiz şu anda 40.62. Bunu %37.51 oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız 15 lira 23 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 40 lira. Bu 40 lirayı şirkete yatırıp 15 lira 23 kazanmak mı istersiniz? Yoksa 40 lirayı Faize %51 lira faize koyup 20 lira mı kazanmak istersiniz? Yoksa 40 lirayı gidip yağ, şeker, tuz alıp 21 lira mı kazanmak istersiniz? İşte bütün mesele burada. Alternatif kazanç seni 1.43 kez yenmiş oluyor. Yani senin her 1 lirana karşılık, kazancına karşılık kenarda 1 lira 43 gibi bir para duruyor. Dolayısıyla ne diyoruz arkadaşlar? Bu tür bilançolara olmamış diyoruz. Bu kadar net olmamış yani. Daha fara doğurmuş. Yani beklentiler ne olur? Yabancı gelecek, bankalar uçuracak. Ben onu bilemem arkadaşlar, tamam mı? Bak ben onunla demiyorum. Parası olan birisi bunu 80 lira yapar, 180-40 bin lira yapar. Ben onu da bilmiyorum. Ben fiyatla uğraşmıyorum. Bakın benim derdim fiyat uğraşmıyorum. Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Bu şirket bu böyle bir bilançoyu üstünü kapat, Akbank'ın üstünü kapat, ne olursa olsun. Bu para yapar mı? Benim gözümde yapmaz. Neden? Alternatif getiri yenememiş. Bu kadar. Bunun adının Akbank ya da Zarkbank olması önemli değil. Demin dediğim gibi ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer olarak da ben paramın enflasyona karşı kendisini korumasını isterim. En az değil mi? %55, %60 büyümesi lazım. Enflasyon üstünde. Enflasyon üstü kadar. Şimdi burada iki tane koşul var. Denge unsuru arkadaşlar. Ya fiyat öz kaynak %53.8 büyüyecek. Bakın şu büyümeyi kopyalayalım arkadaşlar. Getirelim, büyümemizi değiştirelim. Bakın şirket getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur. İşte gördünüz. Şirket o zaman ne olur? Daha fazla büyürse 21.84 enflasyonda 21.84 getirir. Veyahut fiyat makul mantıklı seviyeye gelecek ki şirketin getirisiyle faiz getirisi aynı olsun. Bak fiyatı değiştirelim. Şimdi 27.95 yapalım. Yapıştır. İşte gördüğünüz gibi bak enflasyon getirisiyle şirketin getirisi. İşte bunlardan birisi gerçekleşecek. Ya şirket büyüyecek ya fiyatı düşecek. Sen yaptığın çalışmalar neticesinde eğer şirketin yine performans göstereceğini %55, %60 büyüyeceğini düşünüyorsan o zaman doğru yoldasın. O zaman sana bir şey demiyorum. Ancak bunu düşünmüyorsan şuradaki gibi eğim aşağı doğruysa ve faizler de gittikçe artıyorsa ki arttı 2,5 baz puan da değil mi? Ve yeniden değerlendirme de yaptığını biliyorsunuz. Bak bu da olmasa küllü mahviş olacak değil mi? Şimdi bütün bunları hesapladığımızda şu an rüzgar maalesef bankaların arkasından esmiyor. Bu kadar basit. Esmiyor arkadaşlar, esmiyor. Bu gerçek. Tamam mı? Şu anda rüzgar demek ki yüksek faiz bankalara yaramıyor. Ama yine de ısrarla ben almak istiyorum diyorsan da ona sen bilirsin. Nereden alırsan al, yani tutarsan tut. Biz bir şeye fiyatına da oynamıyoruz değil mi? Dediğim gibi gitmez gitmez demiyorum ben. Etmez abi, etmez. Başka şirketler var. Bak başka şirketler var. Onları çekiyoruz. Değil mi? Orada faizi enflasyonu yenmiş. Sana para kazandırmayacak garanti olan şirketlerde pozisyon al ya. Şirketin kazancı senin için önemli. Fiyat hareketini oynarsan biz bilmiyoruz. Bizim böyle bir yeteneğimiz yok. İddiamız da yok. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin elinize olur. Videolar biraz uzun oluyor ama ben size teferruatlı anlatıyorum yani arkadaşlar, bunu da size söyleyeyim. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.